Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımız Yengeç Burcu'na özel olacak. Burcunuz veya da yükseleniniz yengeçse bu falı izleyebilirsiniz. Yengeç Burcu'nun Aralık ayı kahve falıdır bu arkadaşlar. Bütün burçları astrolojik sıralamayla giderek yorumluyorum. Burcunuz yengeç değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Ayrıca bitiş ekranında Yengeç Burcu'nun Aralık ayı tarot açılımını yaptığım videoyu da paylaşacağım. Eğer burcunuzun tarot açılımını izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. İlk kez karşılaşıyorsanız da kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. Videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu hatırlatmalarımı da yaparak şöyle hemen fincanınızı açıyoruz. Güzel şeyler çıkmasını temenni ediyoruz ama ne görürsem olduğu gibi sizlerle paylaşacağım. Evet. Şöyle fincanınızı sizlere de göstermek istiyorum. Evet, ilginç bir görüntü var yengeçler, bakın. Şöyle zincir gibi bir görüntü ve zincir sanki bir şekil oluşturmuş. Yanında da bir güneş gözlüğü gibi, papyon gibi bir görüntü var. Yani bunun anlamı şu aslında. Burada diyor ki yengeçler Aralık ayı boyunca daha çok zincirlerini kıracakları, kendilerini özgürleştirecek hamleler yapacaklar. Yani hiç karşı gelemediğiniz birine Aralık ayında karşı gelişi yapmak. Hiç ağzınızdan çıkmayan cümleler çıkabilir ya da hiç cesaret edemediğiniz bir şeylere cesaret edebilirsiniz. Daha cesur olacaksınız diyor. Çünkü zincirleriniz resmen böyle kırılmış, havada uçuşuyor ve burada çok biraz da marjinal durumlardan bahsediyor aslında. Yani normalde sizi tanımlayan şeylerden farklı, daha çılgın, daha canım bunu istiyor ve bunu yapacağım diyeceğiniz şeyleri yapabilirsiniz açıkçası. Öyle söyleyeyim. Bu arada imajınızda da bir yenilenme var. Çünkü burada papyon, güneş gözlüğü gibi detaylar birazcık daha dış görünüşünüzde bazı yenilemeler yapacağınızı ve bunun beğenileceğini ve karizmanızın artacağını gösteriyor yengeçler. Bilmiyorum böyle bir düşünce var mı? Ama yoksa da olacak, en kötü Aralık ortası gibi sanki böyle yavaş yavaş bir eğilimde olacaksınız gibi duruyor. Şöyle anlatacağım. Burada sizin iyi niyetinizin suistimale çok açık olduğunu söylüyor ve o yüzden Aralık ayında herkese ve her şeye acımayı biraz bırakmanız lazım yengeçler. Çok iyi niyetlisiniz hakikaten ama bu iyi niyetiniz fark ediliyor, biliniyor ve suistimale çok açık diyor. Yani ajitasyon yaparak bir şeyler yaptırmaya çalışanlar olacak. Özellikle yakın çevreniz, bakın uzakta da aramayın bu kişileri. Yakın çevreniz. Yani size maddi durumunun kötü olduğundan bahsederse biliyorsunuz ki borç, biliyor ki borç vereceksiniz gibi. Şimdi illaki para pulla ilgili olması gerekmez ama çeşitli ajitasyonlarla değişik değişik durumlar bilerek ve isteyerek dile getirilebilir. O yüzden sadece dinleyin geçin diyor. Hamle yapmayın diyor. Yaparsanız evet devam edecekler çünkü durulmayacak bu, onu söyleyeyim.
Bir tarafınız çok aydınlık çıkmış yengeçler. Yani bir tarafınız aşırı derecede böyle temizlenmiş, rahatlamışsınız gibi bir görüntü var. Acaba bir süredir hayatınızdan bir şeyler mi yapıyorsunuz? Yani bir süredir dediğim Kasım ayında sürdürdüğünüz şeylerin Aralık'ta da devam edişinden bahsediyor. Yani sigarayı bırakmaya karar verdim ve bununla ilgili işte azaltıyorum yavaş yavaş işte ya da alkolü yavaş yavaş bırakıyorum veya işte bana zararlı gelen şu alışkanlığı, şu kişiyi, şu yeri hayatımdan çıkarıyorum dediğiniz. Çünkü burada bir temizlenme var, bir rahatlama var. Belli ki negatif şeylerden bir kurtuluş, bunun hafifliği olacak diyor. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim, biraz daha sosyal ortamlarda çok fazla laf, söz, dedikodu gibi durumlara maruz kalabilirsiniz. Yani çok çok yeni haberden bahsediyor. Bir fön makinesi gibi çıkmış. Gündem çok yoğun ve hızlı geçişler olacak. Ama burada çok fazla da değişik, yani dedikodumsu tarzda haberlere maruz kalacağınızı da söylüyor. Ya bir de burada şu var, bakın bir kere yaşadığınız yetmezmiş gibi neden slow motion'a alıp tekrar tekrar düşünerek kendinize işkence ediyorsunuz bazı kötü anıları diye aslında size soruyor arkadaşlar burada falınız. Çünkü burada geçmişte yaşanmış, bitmiş ama siz onu tekrar geçmiş olması da gerekmez. Bir gün önce bir şey oldu ve kendinizi rezil olduğunuzu hissettiniz. Onu geliyorsunuz, tekrar başa sarıyorsunuz, en başına düşünüyorsunuz, böyle yaptım, şöyle yaptım, ay nasıl kötü bir anda, kim bilir ne düşündü. Yani diyor ki bu anı yaşarken onu yaşadığınız, kendinizi kötü hissettiğiniz insanlar bile bunu unuttu ama siz bir türlü unutamayıp tekrar tekrar kendinize hatırlatıyorsunuz. Bunu yapmayın. Aralık ayında sizin enerjinizi düşüren en büyük şey bu olabilir bununla ilgili. Evet. Bünyeniz bu ara birazcık daha zayıf. O yüzden bakın hastalanacaksınız demiyorum ama risk daha fazla. Yani sadece bir kere ya bir ısırık dondurma aldım hemen boğazım şişmiş gibi. Bu bir örnek tabii ki ama hani bunun gibi şeyler olabilir, durumlar. Bir köşeye çekilmişsiniz ve kızgın bir şekilde bir şeyleri izliyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, tavırlarından hoşnut olmadığınız birileri var. Ve harekete geçmek için zamanını bekliyorsunuz. Aslında hak ettiği karşılığı vermek için bekliyorsunuz. İntikam gibi değil bu. Yani bana şöyle yaptı, böyle yaptı. Şimdi sessizce izliyorum bir köşeden ama zamanı gelince görecek o gibi. Yani bu birazcık daha Aralık sonları gibi belki bu karşılığı tam olarak vereceğinizi söylüyor. Çünkü Aralık başlarında daha çok izleme modundasınız. Öyle diyeyim.
Evet arkadaşlar, burada bir dil var. Birinin sözüne maruz kalıyorsunuz ama burada sizin canınızı sıkan şey size laf söyleyen kişinin sevdiğiniz, değer verdiğiniz biri olması. Yani mesela annenizin bir şeyinizi eleştirmesi. Yani arkadaşım eleştirse ya da ne bileyim dışarıdan herhangi birisi duyar geçerdim. Belki o an canım sıkılırdı ama unuturdum. Ama annem bana bunu söylediyse hani bir sebebi mi vardır acaba? Ya da ona özellikle beğendirmek ya da kabul ettirmek, onayını almak istiyor olabilirsiniz. Belki bundan dolayı o kişinin eleştirisi daha çok sizi düşündürebilir diyeceğim. Sizin veya da aileden birinin bir resmi işi hallolacak arkadaşlar. Yani sizin varsa sizindir. Öncelik sizin tabii ki ama sizin yoksa böyle bir şeyiniz de birinci aileden birisi olabilir. İşte bir tapu meseleniz olabilir. İşte pasaport, vize gibi işlemler olabilir. Bir iş arıyordur belki siz veya aileden biri. Hani bunun gibi işler Aralık ortası gibi özellikle 3. haftası da olabilir. 2. 3. haftası gibi böyle bir hal olacak gibi görünüyor. Ve kısa bir yoldan güzel bir haberiniz gelecek. Yani daha yakın bir yerden ama uzaktan yine. Uzaktan dediğim farklı bir şehir ya da işte bir ilçedir vesairedir. Telefonla alınacak bir haberden bahsediyorum ama bir göz aydını gibi. Duygusal bir konuyla ya da çok çok uzun zamandır sabrettiğiniz bir durum olabilir. Bununla ilgili güzel bir gelişme. Evet. Sırtınıza birden fazla kişinin yükünü bindirdiğinizi görüyorum. Bakın peş peşe sanki 3 kişi var ama siz acaba bilmiyorum, belki annesiniz, evlatlarınız var. Onların sıkıntıları olabilir, yük olmuş olabilir. Ama böyle bir durumunuz yoksa, yani ben anne baba değilim ya da başka bir durumum yok dediğiniz, fazla hassas olabilirsiniz. Başkalarının dertlerine, sıkıntılarına karşı fazla duyarlı olabilirsiniz. Bundan dolayı da yükünüz fazla olabilir. Ama diyor ki birazcık fazla negatif yüklenmişsin. Yani burada şu var bir de, haddinden fazla düşünmek gibi. Yani 1'i 5 gibi görmek. Anlatabiliyor muyum? Yani ortada basit bir sorun var ama siz bunu daha çok büyük bir şeymiş gibi algılıyor olabilirsiniz. Aranızın çok iyi olduğu birisiyle de aralığın ilk veya ikinci haftasında aranız kısa süreliğine bozulabilir arkadaşlar ama hemen düzelecek. Yani öyle büyütülecek, abartılacak bir şey yok. Ama siz çok iyi olduğunuz için tabii ki bu biraz daha beklenmedik bir durum herhalde aranızın bozulması. Kolay kolay biz bu raddeye gelmiyoruz dediğiniz için daha çok etkilenebilirsiniz. Ve şöyle bir de tabağınıza geçiyorum. Evet, bakalım tabağınız neler söyleyecek. Evet.
Ruh haliniz biraz depresife doğru kaymaya başlıyor. Aralık itibariyle arkadaşlar birazcık daha depresif bir ruh haline geçişiniz var. Bakın bu yaşayacağınız bir olumsuzluk yok. Genel bir huzursuzluk halinden bahsediyorum ben. Her şey iyi, hoş, gülüyoruz, eğleniyoruz. Dışarıda gayet iyiyim ama eve geliyorum bir sıkıntı çöküyor üstüme dediğiniz bir şey olabilir. Burada lütfen daha çok sosyalleşin diyor. Bu üstünüzdeki sıkıntıyı azaltacak. Biraz anlam veremediğiniz, bilmiyorum belki hava koşullarından kaynaklı, belki beklenilen esas yükselişi yaşayamamaktan kaynaklı. Yani şu olabilir, maddi olarak zorda değilsinizdir ama istediğim noktaya niye bir türlü ulaşamıyorum? Ya da ben ulaşmaya çalışırken neden şartlar daha beni geri çekiyor? Bunu kafaya takabilirsiniz mesela. Anlatabiliyor muyum? Doğrudan bir şey yoktur, borç yoktur, bir şey yoktur ama gelirsiniz bunu takarsınız. Bu da olabilir. Daha çok sosyalleşmenizi tavsiye edeceğim ben. Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Kaybettiğiniz bir şey sayesinde diyor öyle bir şey kazanacaksınız ki şükredeceksiniz. İyi ki o işe alınmamışım. Niye? Çünkü o işe alınsaydım ben bu işle karşılaşmayacaktım iş aramayı bıraktığım için, ama şimdi çok daha iyi bir fırsatla karşılaşıyorum ve onu kabul ediyorum gibi bir şey. Bakın 3 vadeden bahsetmiş, o yüzden aralığın 3. haftasında yaşanacağını düşünüyorum. Böyle bir durum başınıza gelecek diyor. Güzel bir şeyden bahsediyor. Bir de arkadaşlar sizin ev içerisinde bir kalabalık var. Bir şey var, sanki güzel bir şey için toplanılıyor ama bilmiyorum. Aralık ayı içerisinde böyle hanenizde bir kalabalığın toplanma durumu söz konusu olacak. Ya şöyle anlatayım bakın. Diyor ki bir hatanız, bir kusurunuz olabilir. Yani bir yerlerde özellikle iş yeriniz olabilir mesela. Bir şeyi hatalı yaptınız. Şimdi diyor ki tabii ki siz hata yaptıysanız tepki görmenizde de çok haklı, yani haklı pay var. Buna da sesini çıkarmıyorsunuz ama haksız bulduğunuz şey şu. Diyorsunuz ki bana gösterilen tepkinin boyutu neden başkalarınınki kadar küçük değil? Yani başkaları yapınca hiç ses yükselmiyor. Normal uyarılar yapılıyor. Ben söyleyince, ben yapınca kıyamet kopuyor. Bundan dolayı tepkilisiniz. Niye? Bakın bunu sorgulamaya başlayacaksınız. Ben fazla mı yüz verdim? Neden o daha fazla değer görüyor? Ya da neden benim yanlışlarım daha çok göze batmaya başlamış? Siz biraz daha naif, biraz daha huyuna giden şeyler sergiliyor olabilirsiniz arkadaşlar insanlara karşı. Belki bundandır. Ben böyle hissediyorum.
Sizden beklenmedik yüksek tepkiler alabilir arkadaşlar. Bu ay boyunca birçok kişi sizden hiç beklemediği yüksek tepkiler alacak. Çünkü çok uzun zamandır susuyorsunuz, yutuyorsunuz bir şeyleri ve artık Aralık ayında toplu bir patlama olabilir. Sana da boyun eğmiyorum, sana da cevabını veriyorum, al sana da böyle, bunu hak ediyorsunuz gibi. Aslında kendinizi çok da tutmak istediğiniz bir dönem değil arkadaşlar Aralık ayında, onu söyleyeyim. Bir de Aralığın bakın ilk yarısında iki parça, ikinci yarısında iki parça, ufak ufak ama farklı yerlerden gelecek paralar var. Sürpriz paralardan bahsediyor. Tabii ki büyük paralardan bahsetmiyorum ama şimdi birine ben borç verdiniz, unuttunuz bile, gelmez dediniz, geliyor. Ya da işte ne bileyim maaşa belki bir ikramiye bir şey var. Onu hesaba katmadınız, onun gelişi ama parça parça geliyor, onu söyleyeyim. Yani dört parçada sanki gelecek gibi. Ama aynı şey olmayabilir. Farklı farklı yerlerden olabilir. Ama bir rahatlamayı da sağlayacak arkadaşlar. Paranın ufak dediğime bakmayın. Ufak da olsa size bir rahatlamaya sağlayacak. Çünkü hesaba katmadığınız daha sürpriz. Belki düşünmüyorsunuz, aklınıza gelmiyor. Bundan dolayı da olabilir. Burada birisi sanki size teşekkür mahiyetinde bir hani sandık mı desem, kutu mu desem bir şey hazırlamış. Yani diyor ki yakın bir zaman önce sizin birilerine yaptığınız bir şeyin karşılığı gelecek sanki. Yani bu içimden geldiği gibi değil ama şey de değil yani yine kendi isteğiyle yapılmış ama bir şeyin karşılığını veriyor sanki. Size bir şeyin borcunu ödüyor gibi çıkmış. Böyle bir hediye tarzı bir şey alabilirsiniz diyeceğim. Evet arkadaşlar, birini tüm çabalarına rağmen hiç böyle bir sessizliğinizle geri püskürtüyorsunuz. Yani şimdi size mesaj atar, hiç cevap vermezsiniz. Telefonlarını açmazsınız, işte görmezsiniz, engellersiniz, bilmiyorum. Aralık ayında böyle bir tepkiniz olacak. Bakın çünkü eli kolu bağlanmış bir şekilde geri gidiyor. Yani diyor ki sizinle irtibata geçme çabalarını boşa çıkaracağınız bir kişi olacak. Burada belli ki canınızı yakmış. Çünkü bu tepki kolay kolay vereceğiniz bir tepki değil. Bir de yengeçler. Yengeçlerin normalde de hisleri güçlüdür zaten ama bakın şurada resmen Illuminati gibi çıkmış. Yani diyor ki bakmadan da göreceksin. Hiç bilmeden de hissedeceksin. Ve özellikle haberci rüyalar sizin Aralık ayı boyunca göreceğiniz, bak Aralık ayı boyunca göreceğiniz rüyaları lütfen bir tekrar gördükten sonra düşünün. Size bazı mesajları olacak. Sadece rüya değil. Burada durduk yere içinize doğdu. Durduk yere içinizde bir sıkıntı var. Yani işte diyor ki bunların şeyini görmek gibi. Çok fazla öngörülerinizin yüksek olacağı bir dönem olacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben. Aralık ayında o yüzden lütfen hislerinize güvenin, inanın. Ben niye böyle hissettim mi düşünün yani kısaca. Bunu söylüyor. Evet. Arkadaşlar duyguları bastıra bastıra birazcık daha maddi konular ön planınıza çıkabilir Aralık ayında. Duyguları o kadar görmek ve konuşmak istemiyorsunuz ki çünkü canınızı çok yakmışlar ve duygusal konuları bir kenara atmak istiyorsunuz. Burada bir kolunuz böyle şey gibi çıkmış, hani benim benzetmem kaba sakal vardı ya şeyde, bu Temel Reis'te. Aynı onun gibi kollarınız hani ben başka konularda yükselmeliyim gibi. Birazcık daha para konuları sizin gündeminizi meşgul edebilir. Özellikle Aralık sonları gibi siz bir yenilikler, yeni adımlar atmayı düşüneceksiniz. İşte var olan bir işiniz varsa bu işle ben bunu halledemiyorum, başka bir iş bulmalıyım ya da işte kendime yeni bir iş kurmalıyım ya da ek bir şey yapmalıyım ya da yatırımımı şuna yönlendirmeliyim diyerek daha yaratıcı ve farklı çözümlere eğileceğinizi söylüyor aslında. Birazcık daha maddiyat için evet Aralık sonları gibi ocağı aslında kendinizi 2024 yılı için daha güçlendirmek adına yapacağınız şeyler olacak diyor ve böylelikle falınızı sonlandırıyorum. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.